Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic üzerine konuşacağız. Genel olarak grafiğe baktığımızda arkadaşlar gece saatlerinde 3.024.5'a kadar inelemelerin attığını görüyoruz Luna Classic kısmında. Ancak sabah saatlerine doğru sabaha kadar kırmızı mumların ardı ardına gelerek gerilediğini görüyoruz. Şu andaki fiyatı da 3.023.5 değerlerinde devam ediyor. Hacimde bir nebze de olsun artış söz konusu durumda. Gördüğünüz gibi 3.022'lerden 24.5'lara kadar hızlı bir şekilde hacim artışlarının sebeplerinden yeşil mumlar hacim girişi olmuş durumda. Piyasada genel olarak pozitif durumda. Tabii ki Luna Classic'te bu sezonda nasıl ilerleyecek bekleyip göreceğiz. Yakım kısmına geldiğimizde 22,7 milyarlık yakım söz konusu durumda. Binance'in yakımı bugün merakla bekleniyor arkadaşlar. Bugün akşam saatlerinde veya yarına kalmadan açıklanacağını düşünüyorum Binance yakımlarının. Çok yüksek bir oranda gelmese bile yine de kayda değer miktarlarda yakım bizim için önemli diyebiliriz Binance kısmında. Hep birlikte bunu bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bunun yanında LUNC DAO'nun önemli açıklamaları var Luna Classic üzerine. Son birkaç gündür önemli açıklamalar yapıyor arkadaşlar ve en son olarak da şunu söyleyeyim arkadaşlar. USD 1 dolar diye Twitter'da gündemde diyebiliriz. USD'nin 1 dolar olmasına yönelik hashtagler atılıyor diyebiliriz. 13.000 tane tweet atılmış şu ana kadar. LUNC DAO'nun açıklamalarında Luna ve Luna Classic gelişmenin anahtarıdır. Devasa bir topluluk havuzunda finanse edilen 300'den fazla geliştirici Luna üzerine inşa ediliyor. Luna Terra Rebels tarafından kod paritesini yükseltilirse Luna'nın üzerine kurulu tüm uygulamalar para harcamadan kolayca kullanılabilir. Luna Classic üzerine başlatılabilir. Geliştiriciler ve Luna Classic yararlanır diye de özellikle belirtilmiş durumda ve bunun ardına da eklemiş arkadaşlar. Bu zincirleri bağlamak değildir. Bu uygulamaları klonlamak için Luna Classic yeterince benzer yapmak anlamına gelir. Mevcut kaynak daha iyi kullanmak, mevcut olmayan kaynakları geliştirmekten daha kolaydır diye de özellikle ekleyip dün sizle paylaştığım makaleyi göndermiş arkadaşlar. Bu makaleyi öğrenmek isteyenlere, ulaşmak isteyenlere yeni Telegram grubumuza gelerek ulaştırabilirim isteyenlere arkadaşlar. Bunun haricinde de bu yazdıklarına bir kullanıcı arkadaşlar bu konudaki çalışmalar Zaradar ile devam etmektedir diye de Zaradar'ın bu konudaki çalışmalarına devam ettiğini özellikle belirtmiş. Luna Classic Luna çalışmalarına devam etmesi güzel ancak fiyatlara kullanıcılar tabii ki kısa vadede bir artış bekliyor. Yoksa çıkan çok fazla kullanıcının olduğunu, bezdirme politikasına mağlup olup çıkan çok fazla kullanıcının olduğunu sizlerle birlikte gördük. Önemli bir olay var arkadaşlar. Bu blockchain'in haberine göre Güney Kore'nin VC Hashed CEO'su Simon Sejong Kim akıl hastalığını öne sürerek Luna'nın kongre soruşturmasını tanıklık olarak görünmeyi reddetti arkadaşlar. Bu da trajikomik bir olay diyebiliriz. Luna'nın çöküşünden bu yana anksiyete bozuklukları ve panik ataklar yaşadığını söylediğini burada bizlere bildirmiş. Haşet Luna'nın en önemli destekçisi olduğunu biliyorsunuz. 30 milyon Luna satın aldığını ve kazada 3.5 milyar dolardan fazla ana para ve karın kaybettiğini burada belirtmiş arkadaşlar. Soruşturma içinde bu tarz bir olayla karşı karşıya kalmış. Bu haberi de isterseniz Telegram grubundan sizlere ulaştırabilirim. Bunun yanında arkadaşlar Laroche'ne bir kullanıcıdan tepki var. Laroche'nin her iki tarafı da dinlemeye açık olmak gibi zayıf bir kisve altında Fatman gibi hızla çoğalan dolandırıcılıkların hesabını vermek için platform vermek büyük bir hayal kırıklığı diyerek Fatman'i röportaja çağırmasının hayal kırıklığı olduğunu bahsetmiş durumda. Daha büyük hesaplara argajman çiftliğini bu noktada sınır tanımıyor diye de belirtmiş. Fatman'in yaptığı dolandırıcılık iddialarıyla bir dolandırıcıyı röportaja çağırdığına kaynaklı Laroche'ne de bu kullanıcıların belirli bir kısmından tepki var diyebiliriz arkadaşlar. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.